Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Bu görmüş olduğunuz uyku tulumu. Bunu al- alıyoruz. Tutma yerleri de var gördüğünüz. Bu görmüş olduğunuzun içerisinde de yastıklarımız, çarşaflarımız var. Şöyle bu da hazır. Bir de şöyle sandalyelerimiz var. Bu sandalyelerden üçer tane daha var ama arabada yerleştirdik. Ceketim gözümün önünde dursun.
Bu da benim çantam.
Şimdi de mutfak bölümündeyiz. Buraya tabaklar, bardaklar, çatallar onlar konulacak. Zaten kendimize göre sayıyla koyacağız. Bu bölüme de yapmış olduğumuz tatlıları, kurabiyeleri bunları koyacağız. Burada da buzdolabımız var.
İçine koyuyoruz. Evet, bunun içerisine çatallarımızı, kaşıklarımızı doldurduk. Tabaklar, doğrama tahtamız. Küçük tercih ettik çünkü zaten kampa gidiyoruz. Büyüğe gerek yok. Hem yer açısından hem de yıkamak açısından kolaylık sağlayacak bize orada. Bıçağımızı da koyuyorum. Bunlar da kamp için ideal arkadaşlar. Bunlardan da birkaç tane alacağım yanıma. Genelde babamın kamp çantasında hep kahve olur. Ay, kahve olur arkadaşlar. Yine vardır ama ben yine de şöyle bir paket daha alacağım. Kampta içiliyor çünkü. Bir de şöyle çaylardan alıyorum. Tabii ki de doğayı kirletmemek için şöyle poşet de alıyorum. Çöp poşeti. Kampta biz bunları kullanıyoruz. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Diğeri dökülebiliyor. Ondan dolayı bundan da babamın kutusuna koyacağız. Böyle götürmek doğru olmaz tabii ki. Yolculuk esnasında genelde bunlarla içiyoruz. O yüzden şunları da alıyorum. Yeni almıştık zaten. Şöyle de bir içecek alıyorum arkadaşlar. Bir de annem bunu koyuyor. Evet arkadaşlar, bu bölüme annem bir şeyler daha ekleyecek. Burayı artık göstermeyeceğim. Videomuz o kadar da uzun olsun istemiyorum. Şimdi yan tarafa geçeceğiz. Orayı doldururken de sizlerle paylaşacağım. Ama şu anda doldurmuyoruz. Önce öbür taraf bitsin, sonra göstereceğim sizlere. Bir de yolculuk esnasında yiyebileceğimiz şeyleri koyacağım buraya. Ama bunlar burada durmayabilir. Çünkü annem söyledi, yolculuk esnasında bu bagajda olursa ki öyle olacak, almamız zor olur. Aynı yolculuk çantasını yapmamızdaki mantık gibi. O yüzden bunları buradan alabilirim. Yolculukta arabaya koyarım bunları. O zaman tekrar görürsünüz arkadaşlar. Alıyorum.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you Feel extreme, give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet. I would feel my heart beat when you looked and smiled at me. Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see.
Biliyorum ama neye koyacağız o zaman? Torbalar.